Kanka sayacı. Evet benim canikolarım, animecix falan bir şeyler işte.
Tam Gren oynuyor kanka sayacı.
Arkadaşlar evet, arkadaşımın Bestimin kanka sayacını göreceksiniz bu videoda. Editte bana zorluk çıkartıyor. Allah seni ne etmesin. Ben de arkada o sırada biraz araştırma yapacağım. Bambu hastalığı değil. Bambu hasta.
Kanka bunlar gitti mi?
Hiç bilmiyorum.
Ben dışarı çıkıyorum.
İstiyorsanız siz şuraya falan bakarsınız bu arada.
Bu değil de ben nane yedim galiba. Harbi nane yedim içeride çünkü ben.
Oğlum Plant Fire Fruit yo. Ben alt yazı açacağım. Ay. Arkadaşım gitti neyse.
Kanka ben harbi nane... Ay yeter. Güçlendiriyordan bıktım. Bir kere de karşıma çıkma. Benim kanka benim sapanım neredeydi? Ha burada değil mi sapanım? Sapanım burada değil. Ha buradaymış. Bayılacağım ben bunu. E bunun silahta şeyi yok. Kanka bunun silahında şeyi yok. Mermi yok. Kanka böcekler horluyor.
Evet kanka sayacına bir tane daha eklendi.
Abi de öldü. Şimdi karın nerede karın? Ha. Dur bu bayıldı. Anam bir bayıldı dur. Anam bir bayıldı. Dur oyunum bir şey oldu. Kanka bu ölmedi. Bayıldı. Benim acil oradan içeri götürmem lazım.
Tamam ben acilen kankama bir döneyim. Canım kankam. Artık arama yamuldu sandım.
Sakın ayılma. Sakın. Ya sakın ayılma dedim.
Evet kanka bir şey, kanka sayacı şu an 10'u falan geçmiştir diye düşünüyorum.
Deminden beri ayılmadım.
Hiç dikkat etmedim. Ben editteki ben evet onu geçmedi. 5'teyiz. Tam olarak 5. Ama geçmiştir diye düşünüyorum. Aa gün 4. Kanka bir şey diyeceğim, bir dur.
Sakaya.
Ben bir de sana gün 4'te başla diyecektim.
Hadi. Kanka. Ben oyunu etrafı kanlı olunca hiç oynamak istemiyorum ama ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Acaba kanka hani 5.
Bir şey diyeceğim belki
günden sonra 6.
padlock mu?
gün kanka 5.
Padlock.
günü de öldün, 6. gün var mı?
Bak bilmiyorum. Kanka.
Tamam, bu challenge bitsin. Bundan sonra denerim diye düşünüyorum.
Padlock Ay. Padlock key buranınmış. I need a padlock key diyor.
I need a padlock key.
Bir padlock anahtarı lazım.
Bana ne? <laughs> Sorun senin kanka.
Kanka. Kanka. Kanka ben öldüm galiba.
Kankacım sen ve ben.
Silahını almış. Kanka ben nane yedim. Çapanımda evet demir yok. Odunumu alayım ben. Hı, tamam. Şimdi ben kargayı uçuruyorum. Hayır, yer gıcırdadı ya.
Evet arkadaşlar, kankam orada kendi hayatını kurtarmaya çalışırken ben de şimdi bambu kurtarmaya çalışacağım. Benim canım bambu. İkizi vardı. İlk aldığım aşırı sağlıklı ve lakin ikinci aldığım aşırı kötü bir durumda. Onu.
Tamam şimdi kuş.
Evet, burada kankamın şarjı bitiyor ve beni aramasını beklerken ben de kameradan bir şeyler yapıyorum. Ben de o sırada birazcık sizle konuşayım. Evet, görüyorsunuz. Ay. Hı. Şöyle burada bambumun iki tane böyle çocuğu var. Çocuklarını böyle bir kaba koydum ve su bitiyor. Su bitiyor. Sularını yenileyelim. Yeniledik. Yeniledim ve kapattım gördüğünüz gibi. Böyle. Acaba kök... Şu an bence kök çıkartmaları için bir tık fazla erken. Birazcık uçları kuruma olmuş gibi ya, şu kısımları falan. Bambu ölüyor. Hayır. Bir şey vardı. Şu an bir şans bambusu 100 TL olmuş. Ben bunları aldım mı 70 TL'ydi. 30 TL zam gelmiş bir yılda. Bakın bu benim ilk aldığım bambum. Ha, kankamdan mesaj geldi. Arıyor. Alo kanka.
Tamam. Ermak şarjım bitti de ona. Kanka tam da kuşu yakmıştım biliyor musun?
Kanka oyundan çıkmasaydım tam olarak şey yapsaydım bura.
Kanka telefon şarjı komple bitti.
Ha doğru, pardon. Tam sen en baştan yapıyorsun.
Kanka şey diyeceğim. Hayır.
Neden?
Devam ediyorsa ederim. Etmiyormuş.
Kanka o zaman farklı bir oyuna gir. Sende olan ve bana görevler var, oyunu anlat falan. Çünkü ben bu olayı çok sevdim. <laughs>
Farklı bir önemli.
Evet, burada gerizekalı arkadaşımın tamamını arkadaşını bir profil fotoğrafı yaptığından dolayı mecburiyetten blurladım. Daha doğrusu sildim. Şu büyük olan varlıkta şu ikinci bambudan kalma ve lakin ikinci bambunun üst kısmında, yani ikinci aldığım bambu ilk geldiğinde sağlıksızdı.
Ha,
Demir eksiğini karşıladım. Ama halen daha sağlıksız gibi görülüyor. Çocuklarını aldım. Şimdi
ha.
efendim kanka.
Aynen. Ha, şey diyeceğim. Kanka sayıcı kaç oldu?
Kim demiş anime kızı ayran içmez diye, her neyse. Şimdi konumuza dönelim. 17 olmuş kankam. Şimdi ilk başta mumu şuraya yapıştırmakla başlıyorum.
Kanka. Gel.
Evet kanka.
Kanka sayıcını arttırıyorum.
Efendim?
Kanka sayıcını arttırıyorum dedim.
Sage'ini. Ya kanka ya. Evet arkadaşlar, ben kankamın kanka çok fazla dediği için kanka deme sayacı olarak video arttırıyorum. Videoda eğer...
Kanka kanka kanka. Kanka.
Ya kanka tamam. Kanka sadece sayacını arttırmak için yapma. Kanka bir şey diyeceğim. Yalnız benimkileri de sayarsak biz epey gideceğiz kanka da. Yine.
Bir şey diyeceğim. Kanka.
Ha söyle. Ha söyle söyle.
Kanka şey diyeceğim. İnternette böyle kilden şey gördüm Pinterest'te. Şöyle bir şey yapıyorlar. Bir ara biz de yapalım mı? Bak. Çok tatlı bekle.
Ne yaptıklarını göster anında şu an yapalım hatta. Bende kil var.
Ben de yok işte bak. Telefon arkası şeysi.
Aa yaparız ya, yaparız. Biz neler yapmadık biz.
Ama ama kanka farkındaysan
Kanka bir müziği kapa. Müziği kapa. Çok doğru bir laf söyleyeceğim.
kanka ama yapamayız ki. Hem fırında pişirmemiz gerekiyor. Hem mor ışıkta yaptı. Hem üstüne bir şey sürdü. Hem bu kil değil bu başka bir şey bence. Baksana neyle yapıyor.
Kanka ya renkli kile yapıyordur ya da polimer kile yapıyor da.
Tamam bizim evde o topçuktan var.
Kanka Allah'ım bir de sesi arttırıyor yetmiyormuş gibi. Ben kulaklıkla edit yapıyorum lan, sesi kısın acil. Bir videoyu kapatır mısın? Onun sesini kapa. Videonun sesini kapa diyorum. Evet, arkada yine canım kankamın arkadaşı göründüğü için burayı da kesmek zorundayım. Yeter! Bir şeyler geliyor yani. <laughs>
Kanka videoyu almadım değil mi? Kapat orayı beni döver.
Bağırmak zorundayım çünkü arkadaşımın ismi geçiyor. Üşendim artık yapmaya bıktım. Kanka biz ne boklar yapmadık ki bunu yapmayalım.
Evet. Yine aynı bok yaşanıyor. Ama kanka Pinterest'in sesini kız, çok fena ses geliyor beni.
Bak bu arka plana sansür koy.
Ben aşırı fena ses.
Kanka şey yazacağım. Dur, ne yazayım? Kilden yapılacak şeyler mi?
Yok kanka, diyeceksin ki elimde bir tonguç var, ona ne yapabilirim? Tövbe tövbe.
Dövebilirsin diyecek o. Yapılacak bilecek yazdım seyirci.
Evet. Kanka peçetenin üstüne mum yaktım.
Kanka.
Peçetenin üstüne mum yaktım. Evet, size kankamın bir özelliğinden bahsedeyim. 10 dakikada yaklaşık 30 ve aralarda sildiğim kısımlarla birlikte 45 kere kanka demiş bulunmaktadır. Ve evet, bu videonun ikincisini asla ama asla çekmeyeceğim. Eğer istediğim güzel sayıda bir like gelirse ve abonem artarsa güzel bir şekilde çekerim. Üşeniyorum. Video 1 saatlik, sadece 10 dakikasını editlemek gerçek anlamda, gerçek hayatta yarım saatten fazlasını aldı. Ben bu videoyu 18'de falan başlamıştım. Şu an saat 19:15, yani 1 saat 15 dakikadır 10 dakikalık bölümü editliyorum. Allah sizi ne etmesin, ikinci bölümü asla atmayacağım.
Şimdi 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 mi şimdi şimdi. Kızlar güzeller Instagram'da, beş kız bir odada istek varsa. Vodka vodka beluga, vodka vodka beluga. Yarım değil hep tam tam tam. Tesisat iyi dam dam dam. Senin kızlar hep fan fan fan. BMW ile yan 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 yan. Oh, oh. Kızlar çok şekersiniz. Babanız şekerci mi? Oh, oh.